Sen böyle adam gördün mü işte? Topa bakıyor muyum hiç? Bak. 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 Evet. Yürü yürü ileri çık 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 çık. Çık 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 çık. Benim arkadaşlarım bak dinliyorlar. Evet evet. Bu tarafa dön. Dön bu tarafa aynı kaleye. Bu tarafa bu tarafa bu tarafa bu tarafa. Geç beni geç beni geç beni. Geç beni geç beni. Beni geç. Beni geç. Sasu İbrahim'i geç. Gel oğlum babana. Gel babana. Yetişemiyorsun ki bana baba bak. Bak nasıl geliyorlar bana baba bak. Evet baba bak. Baba bak baba geç şimdi çek. Çek baba çek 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 çek. Çek baba. Çek baba. Çek baba çek çek çek. Çek baba çek çek baba çek. Baba çek. Çek baba çek. Baba gel benimle. Baba çek. Evet baba. Evet. İşte bu. Sevgiler saygılar.